Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir ürünle daha sizlerle beraberim. Bugünkü ürünümüz Arzum'dan geliyor. Arzum'un saç kurutma makinesinin incelemesini yapacağız. Ama incelememize geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı, bu videomu like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hadi şimdi hep birlikte ürünümüzü incelemeye başlayalım. Evet, ürünümüz Arzum'un AR 5038 Pery modeli saç kurutma makinesi. Ürünümüzün kutu içeriğinde arkadaşlar bir adet saç kurutma makinemiz mevcut. Bir adet başlığımız, yönlendirme başlığımız mevcut. Bir de kullanma kılavuzu ve garanti belgemiz mevcut. Ürünümüz şu şekilde. Ürünümüzün özelliklerine gelecek olursak ürünümüz 2300 volt gücünde. Volt olarak gayet güçlü bir voltu var ürünümüzün. İki kademeli ısı hız ayarımız var. Şu şekilde 1 ve ikinci olmak üzere. Birincide normal, ikincide hızlı olarak üfleme yapıyor. Bir adet de soğuk hava üfleme tuşumuz var arkadaşlar. Oraya bastığımız zaman da soğuk hava üflüyor. Ürünümüzün ayrıca da 3 yıl garantisi var. Kablo boyumuz 2 metreye yakın bir kablo boyumuz mevcut. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Daha önce bu ürünü kullanan arkadaşlar da varsa lütfen yorumlara yazsınlar görüşlerini. Ama ürünün şu şekilde fön için ideal bir saç kurutma makinesi değil. Sadece saçları kurutmak için kullanılabilecek bir ürün. Ama fön için fazla ideal değil. Dediğim gibi tek aparatımız mevcut. Yönlendirme aparatı, kapatma aparatı mevcut değil. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Eğer ürünle hakkında soru ve görüşleriniz varsa lütfen yorum kısmına yazabilirsiniz. Evet, farklı videolarımdan da bildirim almak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, ayrıca da bildirim tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, hoşça kalın diyorum.